Evet, tekrar selamun aleyküm. Bu akşam böyle güncel konuları falan konuşacağız demiştik ama bir konuyu unuttuk. Bu yüzden ben ilaveten böyle birkaç dakikalık bir canlı yayın daha yapayım istedim. Bu TOKİ'nin bir 500 bin ev kampanyası varmış. Bizim ticari ahlakımızda, ticaretimizde Allah'ın emirlerine ve yasaklarına mutlak surette riayet etmemiz gerekiyor. Cenab-ı Allah neyi emretmişse, neye izin vermişse onu kabul ederiz. Allahü Teala neyi yasaklamış ve haram kılmışsa, dünyalar bizim olacaksa hiçbir zaman dönüp bakmamamız gerekir. Şimdi alışverişte <clears throat> herhangi bir malı almakta veya herhangi bir meta elde etmek için yapacağınız sözleşmede, alışverişte mutlaka alışverişin iki ucunun kapalı olması gerekir. Yani alacağın malın da belli olması lazım. Senin bu mala vereceğin bedelin de belli olması lazım. Ucu açık bir alışveriş, ticaret İslam hukukuna göre, İslam beyat yani yani alışveriş hukukuna göre caiz değildir. Bu yüzden işte her yıl tefettüfe mi deniyor, ne diyor, oranında işte arttırılacak, ona göre belirlenecek, o artış eklenecek, ilave edilecek. Bu bir kere faize girmesi ayrı bir şey. Zaten ucu açık bir alışveriş olduğu için caiz değil. Faize falan girmeye, konularına girmeye gerek yok. Alacağım malın fiyatı belli olacak. Keşke deseydiler ki bir tahmin yapsaydılar 10 yılda tefettüfe ne olur? Az buçuk öngörüyorlar değil mi bunlar? Hesaplanabiliyor. 3 milyon, 2 milyon, 1 milyon, 500 milyon neyse üstüne koy, sabit fiyatta sat. Sat ki ihtiyacı olanlar hakikaten alabilsin. Ama bunu hukuki yönden mi yapamıyorlar? Nedir onu bilmiyorum. Fakat böyle bir ev almak caiz değildir, haramdır. Böyle bir alışveriş haramdır. Allahu Teala böyle bir alışverişe izin vermiyor. Böyle bir alışverişle edineceğin mülk bile senin mülkün olmaz. O haramı işlersin, o günaha girersin, geçer gidersin, bir hayrını da göremezsin. Haram olan hiçbir şey. İmtihandır. Dünya imtihandır. Daha önce söylemiştim. Beni İsrail topluluğu Kızıldeniz kıyısında yaşıyordu. Bütün geçimleri ve gıdaları balıktı. Balıkçılıktı yani. Meslekleri oydu, geçimleri oydu, her şeyleri balıktı. Allahu Teala haftanın 6 günü balık avlamayı serbest bıraktı. Cumartesi günü balık avlamak yasak dedi. Rabbim imtihan edecek. Niye imtihan ediyorsun diyemezsin ki Allahu Teala imtihan. Haftanın 6 günü denizde bir tane balık yok. Cumartesi günü elini atsan balık. Ama haram. Ama Allah yasaklamış. Kim o balığı aldıysa, yaptıysa Allah'ın verdiği imtihanı kaybetti. Allah'ın lanetine de uğradılar zaten.
Bu yüzden <clears throat> ticarette ben bir ev sahibi olayım, hiç evi olmayan için bir ev alacak kişi için caizdir falan. Yok Mısır fetva vermiş, yok falan yer fetva vermiş filan. Yok Diyanet fetva vermiş. Bunlar bizi bağlamaz. Bizi bağlayan dört imam, dört mezhep imamının efendim görüşleridir. Bir meseleyi karıştırıyorlar. Şöyle karıştırıyorlar. Ben bunu daha önce size söylemiştim. Mesela bir şey aldım. Bir ev aldım ben sana, bir araba aldım. Dedim ki sana 3 ay sonra parasını vereceğim. Ama 3 ay sonra kayboldum veya vermedim paranı. Bir sene sonra, 2 sene sonra geldim, al dedim arabanın parası. 2 sene içerisinde o para bir sürü değer kaybetmiş. Anlatabildim mi? Satıcı alıcıya diyebilir ki bak arkadaş sen 3 ay sonra getirip benim paramı verecektin. Ama bak 2 sene sonra getirdin, ben mağdurum. 3 ay önce getirseydin ben şunları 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 yapabilecektim. Ama 2 ay sonra param pul oldu, değerini kaybetti, yapamıyorum. Ben seni insafa davet ediyorum. Adil olmaya, merhametli olmaya davet ediyorum. Ne yapabiliriz? Şöyle yapalım. Sana bu malı sattığım zaman fiyatı sabit olan, o günden bugüne de pek değişmeyen bir şeye endeksleyelim onun fiyatını. Nedir mesela? Altın. Nedir işte? Artık <laughs> zikrediyoruz. Dolardır, eurodur, nedir işte dövizdir. Mesela senin bana 3 ay sonra vereceğin paranın değeri ne kadardı? 100 bin dolardı. Şimdi vereceğin para 40 bin dolar, 50 bin dolar ancak ediyor. Dolara vurduğun zaman veya altına verdiğin zaman 100 gram da 50 gram ediyor. Sen bana o günkü rayiç bedel üzerinden değeri değişmeyen bir şeye göre bana ödeme yapsan ben mağdur olmam. Ama bunu da mecbur bırakamaz, zorlayamaz. Her iki tarafın <coughs> rızası gerekiyor. İmam Ebu Yusuf'un böyle bir fetvası var. Bunun bu evle bir ilgisi yok. Bu ev satışıyla hiçbir ilgisi yok. Orada fiyat belli, her şey belli. Ödeme gecikmiş, mağdur edilmiş satan kişi. Zararı var. Bu zararı telafi etmek için yine İmam Ebu Yusuf'ta o var mı bilmiyorum ama babam diyordu ki zorlayamaz. Yani illa bunu bana vereceksin diye borçluya dayatamaz, diretemez. Borçlu da razı olursa tamam hakikaten ya ben seni mağdur ettim. Al sana şu kadar, ben sana fark veriyorum. Bu faize de girmez, harama da girmez, hiçbir şey yok. Bu yüzden verilen fetvada İmam Ebu Yusuf'tan örnek getiriliyor. O getirilen örnek bu ev satışıyla hiç ilgili değil. Bir ikincisi işte yok enflasyon oranındaki fark faiz sayılmaz diye bir görüş ortaya atanlar, iddia edenler. Allah Kur'an-ı Kerim'de net belirtmiş. Allah ticareti, bey'i helal kılmıştır. Allah faizi haram kılmıştır, yasaklamıştır. Bitti. Faizin her türlüsü diyor bir de Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam.
Yok şeye nedir ismi? Enflasyona göre, yok bilmem neye göre, yok şuna bir faiz anlayışı yok İslam'da. Bu yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam belki ileride işte böyle iddialar ortaya çıkacağını muhtemelen büyük bir ihtimalle tabii bildiği için faizin her türlüsü diyor. Her türlüsü. Ne olursa olsun. Faiz yoktur. Bir şey verdiğin an karşılığını aynen bir mal, altın, gümüş, buğday, arpa, hurma bunları takas ettiğin zaman gramı gramına eşit olmak zorunda. Eşit olmazsa alacağın her fazlalık haramdır senin için. Bizden kuyumculara bile biz söylüyoruz sana, adam hurda bilezik getiriyor. Diyor ki ben yeni bilezik alacağım. Tartıyor. 50 gram geliyor bilezik. Ben sana diyor 50 gramlık yeni bilezik veririm ama şu kadar bana fark vermen lazım. İşçiliktir, şudur budur, bunların hiçbiri geçerli değil. Doğrusu nedir? Önce o hurdayı alacak, o alışverişi bitirecek. Ondan sonra ona bu yeni satacağı, bana istediği bilezikleri tekrar tartıp ayrıca satacak. İki alışveriş yapacak yani. Bir alışverişin içerisine bir fark koydun mu o faiz oluyor. Allah rızası için Allah'ın emrine uyalım. Kendimizi ateşe atmayalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam defalarca söylüyoruz. Yarım hurmayla bile olsa ateşten kendinizi koruyun diyor. Ateşten kendinizi koruyun. Bir de bu tür şeylere girenler, ben size söyleyeyim, varsa yakınlarınızda olsa gözetleyin. Kısa bir zamanda namazı bile terk ediyorlar. Faiz öyle bir beladır. Faiz namaza engel oluyor. Hiç ummadığın adam bakıyorsun namaz, niyaz, hiçbir şey kalmamış. Her şeyi bırakmış. Ne oldu? İşte vallahi işte bankadan kredi çekti, bir ev aldı filan. Evi yıkılasıca almasaydı keşke. Ahiretini bitirdi, mahvetti kendisini. Bu yüzden Allah bir şeyi yasak kılmışsa bizim hepimizin Allah'ın emrine uymamız gerekiyor. Allah'ın yüceliğini takdis etmek budur yani. Allah'ın uluhiyetini kabul etmek budur. Allah benim Rabbimdir demek değil. Allah'ın Rabbin olduğunu ve seninle ilgili her konuda söz sahibi, hak sahibi, emir sahibi olduğunu bilmen gerekir. Allah'ın Rabbaniyeti, rububiyeti bu demektir. La ilahe illallah'ın manası da budur. Hiç kimse Allah'tan başka benim için emir koyucu değildir. Hiç kimse Allah'ın dışında helal ve haram belirleyici değildir. Hiç kimse Allah'ın dışında Allah'ın yasak kıldığı bir şeye bana kapı açamaz. Böyle bir şey insanı küfre bile götürür itikat yönünde. Allah hepimizi muhafaza etsin tekrar. Tekrar cumanız mübarek olsun. Allah hepimizi yasaklardan, haramlardan korusun.